Türkân'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere pratik kadayıflı muhallebi yapacağım. Bunun için bir teflon tencereme aldım. İçerisine yüz gram tereyağı ya da margarin ekliyoruz arkadaşlar. Ben margarin kullandım. Kesinlikle teflon tencere kullanıyoruz. beş yüz gram hazır kavrulmuş kadayıf kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz yaş kadayıf kullanabilirsiniz. Kendiniz kadayıfınızı kendiniz kavurabilirsiniz. Ben hazır kullandım. yedi yemek kaşığı şeker ilave ediyorum arkadaşlar kadayıfıma. İyice kadayıfla şeker özleşene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Kadayıfımızı yakmadan ocağınızın altını çok fazla yakmayın. Aralıksız kavuruyoruz arkadaşlar, yanmaması için. Gayet güzel bir şekilde kavruldu. Kadayıfım hazır. Muhallebisine geçiyorum arkadaşlar. Bir orta boy tencereme aldım. İçerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. on yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ocağımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı nişasta, Bir güzel tel çırpıcıyla çırpıyoruz arkadaşlar. İçerisine iki kahve fincanı un ekliyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Kaynayıncaya kadar aralıksız karıştırıyoruz arkadaşlar. İçerisine yüz gram tereyağı ya da margarin ekliyoruz arkadaşlar. Bir güzel çırpıyoruz. Muhallebimiz kıvam alana kadar. Çok pratik bir tatlı. Çocukların çok seveceği bir tatlı. Ben evimde genelde bu tatlıyı sıkça yaparım. Çok lezzetli. Bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Muhallebim kıvama geldi. Muhallebim hazır. Orta boy bardaklarımı alıyorum, tatlı bardaklarımı. Kulplu iç, içine bir yemek kaşığı kadayıfımdan ekliyorum. Üzerine muhallebi ekliyorum.
Önce kadayıf, sonra muhallebi ekliyoruz arkadaşlar. Yine önce kadayıf, sonra muhallebi. Aynı işlemi bütün bardaklarımıza uyguluyoruz arkadaşlar. Muhallebilerim hazır. En az iki saat tatlımızı dinlenmeye alıyoruz. Bir orta boy kabımızı alıyoruz. İçerisine bir adet kakaolu krem şantiyi ekliyoruz arkadaşlar. İçerisine bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Mikserin en düşük hızıyla kıvam alana kadar çırpıyoruz. Krem şantimizi de en az bir yarım saat dinlendiriyoruz arkadaşlar buzdolabımızda. Sonra tatlılarımızın üzerine ekliyoruz. Üzerlerini yeni dünyayla süslüyorum. Yeni dünya meyvesiyle. Siz dilerseniz başka meyve de kullanabilirsiniz. Benim bahçemde yeni dünya olduğu için ben yeni dünya lan süslemeyi tercih ettim arkadaşlar. Tatlım hazır. Servise sunuyorum arkadaşlar. Servise sundum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.